Ben Bursa'da bir özel okulun danışmanıyım. Gittim ilkokul 5. Çocuklara konuşuyorum, dinliyorlar. Bu tarafa doğru konuşurken Polat, çıt yok. Bu tarafa doğru dönüp konuşuyorum. Bıdı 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 sesler geliyor. Dönüyorum, kesiliyor ses, konuşuyorum. Buraya dönüyorum, bıdı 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 sesler geliyor. Bozulmaya başladım. <laughs> Döndüm. Ne konuşuyorsunuz siz orada dedim. Böyle hafif gülerek, hafif biraz bozularak falan. Sınıfın öbür tarafından birisi el kaldırdı. Bildiğiniz gibi değil hocam dedi. <laughs> Biraz topluca bir çocuk. Sen sus dedim bundan sonrası. Ondan sonra bir kız el kaldırdı. Dedi ki arkadaşım işitme özürlüymüş. Dudaktan okuyor. Dudak okuyor dedi. Siz dedi böyle konuşurken dediğinizi anlıyor. Ama dedi siz döndüğünüz zaman ben sizin dediğinizi tekrar ediyorum. O zaman anlıyor dedi. Çok mutlular. Şunu öğrendim daha sonra. Her ders bir tanesi sıra alıyormuş. Birbirleriyle kavga etmişler. Bir tanesi ben oturacağım, bu benim yok demişler. En nihayet okul idaresi demiş ki oldu. Her ders biriniz oturacaksınız. Rıza bu yıl mezun oluyor. Liseden mezun oluyor. Hikayesini anlattılar okul yönetimi. Böyle olduğundan dolayı okuldan atmışlar. Çünkü analar babalar demişler ki çocuklarımızın sınava girecek, bu engel oluyor, şu bu falan. Ama bir aracı bulmuşlar, bu okula girmişler. Bu okula demiş ki bir sömestr için alırız. En fazla bir yıl, daha sonra çıkmak zorundasınız. İşte şu bu. Fakat öğrenciler izin vermemiş.
Bravo onlara ya.
Eve gitmişler.
Aferin onlara.
Annelerine babalarına mücadele etmişler. Onlar gelmiş okula söylemiş ve okul kabul etmiş. Orada bir ekip bilinci var. Şimdi bunu çocuklar yapıyor. Benim ülkemin çocukları yapıyor bunu. Analar babalarına rağmen. Şimdi düşünüyorum ben. Bu sınıftan mezun olan kişi nasıl bir anne olacak? Nasıl bir baba olacak? Nasıl bir yönetici olacak? Nasıl bir öğretmen? Nasıl bir doktor olacak? Bu ülkenin zenginliği olacak onlar.
Tabii canım. Benim tahminim şu, böyle bir sınıftan çok iyi bir anne çıkar. Böyle bir sınıftan çok iyi yönetici çıkar. Böyle bir sınıftan çok iyi baba çıkar. Çok iyi insan çıkar böyle bir sınıftan hocam.